Merhaba, ben Defne Akman.
Merhaba, ben de Deniz Tokgöz.
Birlikte televizyon çocuklarında dizi gündeminin nabzını tutuyor, kaçırmamanız gerekenleri paylaşıyoruz.
Hoş geldiniz yeni yayınımıza. Yayına geçmeden önce hemen e-mail adresimizi hatırlatmak istiyorum. Televizyon çocukları podcast at gmail nokta com. Aynı adreste bizi Instagram'da ve TikTok'ta da bulabilirsiniz. Lütfen takip ediniz. Paylaşımlarımız hızla devam etmekte.
Hem Apple'da varız hem de Spotify'da. Dolayısıyla podcastlarımıza abone olursanız çok seviniriz. Son zamanlarda neler izlediklerimizden bahsedeceğiz.
Evet, serimiz tam gaz devam ediyor. Tam gaz diyoruz ama küçük bir ara verdik değil mi Defne?
Verdik, bundan sonra vermemeye gayret edeceğiz.
Evet, elimizden geleni yapacağız bu konuda.
Deniz, nelerden bahsedeceğiz bugün?
Bugün Cahil Periler'den bahsedeceğiz. House of the Dragon'dan bahsedeceğiz. Rings of Power'dan, bu iki dizinin finallerini izledik. Onlardan bahsedeceğiz. Monarch, Old Man ve Dünyayla Benim Aramda. Bir de yerli dizimiz var bu bölümde bahsedeceğimiz. Bir Disney Plus dizisi o da.
House of the Dragon sezon finaliyle girelim mi?
Girelim.
Ya herkesin bildiği üzere House of the Dragon sezon finali bütün ortamlara sızdı. Normalde orijinal dilden izliyoruz dizileri ama bunu eşek herif çevirisiyle izlemeye <laughs> bayılıyorum. Çünkü çok lezzetli bir çeviri.
Kesinlikle ailemizden biri ya eşek herif, yıllarca onunla izledik Game of Thrones'ları. <laughs>
Açıkçası hiçbir e, got ve türevini ben eşek herifsiz düşünemiyorum. Bunu da öyle yaptım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi baştan söyleyelim, biraz bugün bütün konuşacaklarımız biraz spoiler içeriyor.
Evet, evet, bunun uyarısını en baştan yapalım, sonra bize kızmayın.
Ne finaldi ama.
Güzel finaldi.
Bir sürü duygusal an vardı.
Evet ya, bir de böyle çok tutarlı bir şey izlemedik mi? Yani özellikle Rhaenyra karakterinin o böyle ayakları yere basan o bütün hani yaşadıkları, işte babasını kaybediyor, oğlunu kaybediyor. Yani bütün buralarda verdiği tepkiler bana çok anlamlı, çok mantıklı geldi. Yalnız bir tane daha doğum sahnesi izlemek gerçekten istemiyordum. Şu son bölüme onu da sıkıştırdılar.
Bu sezon finaliyle ilgili benim en, aslında en çok aklımda kalan şey o üzerinde harita olan o ışıklı e, yanan masa.
Çok beğendim.
Müttefiklerin kim olduğunu görmek için kullanıyor Rhaenyra.
Evet.
Böyle alevli ışıklandırmaları bence şahaneydi. Bölüm boyunca Lucerys'in sonuna dair ipuçları geldi. Annesi yemin ettirdi, dövüşmeyeceksin, sen bir elçisin diye. Onu yani adım adım gördük aslında. Aemon, daha doğrusu yani Vhagar ve Arrax dövüşünü iz- izledik ve yani denizin dibini boyladı.
Evet, evet.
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 Aemon sanki bunlardan pişman oldu gibi geliyor bana.
Öyle, evet evet, biraz istemedi yani, çünkü bu hareketin, yani bu durumun savaşa sebep olacağının farkında. Savaş bu arada kaçınılmaz, hani şu anda o savaş geliyor elbette ama bu artık şey oldu, çok net bir şekilde o savaşın hani geldiğinin bir göstergesi oldu. Zaten o son sahnede Rhaenyra'nın yüz ifadesinden de gördük. Yani o ana kadar bütün sakinliğini, sükunetini koruyan o kadın hani tabii ki artık Dur dedi, canıma tak etti dedi. Yani demedi ama bakışlarıyla <laughs> anlattı.
Herkesin ejderhası var. Rhaenyra'nınkinin adı Syrax, Daemon'ınkinin adı Caraxes, Rhaenys'inkinin Meleys. Baela'nın da ejderhası var, Moondancer, ama onu daha bir kere bile binmedi. Ben hiç görmedim.
Bakalım o karakterler, böyle bazı karakterlere hiç değinilmiyor. Onları herhalde göreceğiz ilerleyen bölümlerde.
İlerleyen bölümler açılacak.
Ama böyle çok güzel bir, yani ikinci sezona çok güzel bizi hazırlayan bir final olduğunu düşünüyorum. Gereken bütün detaylara değinildiğini düşünüyorum.
Hem Daemon'a gelelim. Daemon sahibi olmayan başıboş ejderhalarla konuştu. Onlara şarkı söyledi ya orada.
Hmm. Hı hı hı. O da çok güzel bir sahneydi bu arada.
E, değil mi? Ne kadar güzel.
Evet. Bana da öyle şarkılar söyleyebilir.
Bana da söyleyebilir.
E, buradan bu mesajı vermek istiyorum Daemon'a. Evet, me- evet.
Güzel güzel dinleriz.
<laughs> Nin- Ninnilere açığım Daemon.
Evet.
Evet.
<laughs> Onun o konuştuğu ejderha, yani şarkı <laughs> söylediği ejderha, Kral birinci Jaehaerys'in ejderhası.
<laughs>
O başıboş. Evet, o evet.
Okay, süper bilgi. Evet.
İkinci e, sezonda o zaman bol ejderhalı savaşlar olacak, değil mi?
Ben evet yani öyle olacak. Ben de izlerken şunu düşündüm. Şimdi önümüzde böyle bir yüz elli sene gibi bir zaman kaldı Game of Thrones'a ve hani biliyorsunuz Game of Thrones başladığı zaman insanlar böyle evet ejderhalar varmış zamanında ama yani senin o yumurtalarından da bir şey olmaz diye davranıyorlardı Daenerys'e.
Hı.
Sonra çok güzel olduğunu gördük. Fakat yani bu kadar kısa zamanda o ejderhalar nasıl yok oldular? Yani herhalde birbirlerini yediler falan diye düşünüyorum artık. Yani bugün izlerken özellikle yani finali izlerken bunu düşünürken buldum kendimi. Bunu merak ediyorum. Yani bu kadar hızlı o hafızalar nasıl silindi? Çünkü çok şu an en az böyle bir on beş tane falan ejderha var. E, hepsini görmedik diziyi izlerken ama hani bahsi geçen, isimleri anılan, üç tanesi falan başıboş zaten, işte halkın koyunlarına, keçilerine saldırıyorlar, <laughs> onları yiyorlar vesaire.
Evet. Evet.
Ama bayağı bir ejderha var ve bunların hepsi bildiğiniz gibi Game of Thrones başladığında yani hiçbiri yok.
Ama ikinci sezonda sanıyorum ki Rhaenyra'nın tarafı daha kuvvetlenecek. Çünkü bir de şey oldu, Corlys geldi ya, o bağlılığını gösterdi, evet.
Velaryon, evet, evet o önemliydi.
Ve hani Dar Deniz'i kontrol edip, o Dar Deniz zaten çok önemli.
Hı. Çok önemli.
Çünkü oradan hani King's Landing'e geçiyorlar. O da şey demek yani, neyin girip neyin çıkacağını karar veriyorlar.
Hmm. O kontrol eden orası, evet.
Ya isterlerse o halkı kıtlıktan e, kırdırabilirler. Yani öylesine güçlüler aslında.
Evet. Ben bir noktada sadece Rhaenys'ten şüphe ettim. Çünkü böyle özellikle o hani kraliçeye tacı getirildikten sonra o hani bebeğin cenazesi sırasında böyle bir ona bağlılık yeminleri edildi orada tekrar.
Hı.
Bir tek hani Rhaenys eğilmedi ve orada işte ejderhaların adı sayılırken de onun ejderhasından bahsedilirken onun gözünde böyle bir <laughs> ne oluyor ya sen hani benim ejderhamı nereden savaşa gönderiyorsun gibi bir ifade vardı.
Özerk bölge.
Hani bir dakika ben sana vermedim ki daha ejderhamı türünden, ama sonra mesela kocasına gidip o aslında Rhaenyra'yı hani savundu.
Evet, evet, o özerk bölge. Evet.
Hayır bu kız çok aklı başında hareket ediyor, biz onun yanında olmalıyız gibi kocasıyla öyle konuştu.
Orada ha dedim, tamam, demek ki kafasında bir şeyleri hesaplıyordu hani o sırada, ama ben bir Rhaenys'ten korktum açıkçası hani.
Bence korkmaya da devam etmeliyiz.
Etmeli miyiz? Evet. Çünkü o olamayan kraliçe ya, yani o evet evet.
Evet. Oradan her an bir patlama gelebilir.
Her an herkesten.
En ufak tabii tabii.
Bu arada Daemon'dan da gelebilir o patlama.
Ve ge- görmedik mi zaten?
Yani gördük yani boynuna yapıştı karısının.
Tabii.
Neyse yani evet. Göreceğiz bakalım neler olacak. <laughs> İki sene mi bekleyeceğiz, ne yapacağız?
İşte buna çok üzülüyorum zaten.
Evet, değil mi? Ben de.
Evet yani bunu bize yapmayın. Peki o zaman e, The Rings of Power'a mı geçelim?
Geçelim, onunla ilgili ne çok da söyleyecek bir şey yok aslında ama hani izledik mi izledik. Burada da konuştuk. O yüzden.
Yani şimdi bunu hiç bilmeyen birine anlatmak çok zor. İşte nerd dünyasının favorisi, kocaman bir yan sanayi ürünleri merchandise olan işte fantastik bir anlatı bu. Yani Dark Lord dediğimiz işte Sauron'un yaptığı yüzük, işte onu yüzüğü yok etmek hakkında, yani Lord of the Rings özetle hiç bilmeyen birine anlatmam gerekse ben bunu böyle anlatırım. İşte dolayısıyla da hani Sauron'u yenilgiye uğratmış olacaklar.
Evet.
Bütün Lord of the Rings ona kurulu ya. O üçüncü çağda geçiyordu. İşte bizim izlediğimiz Rings of Power ikinci çağda geçiyor.
Hı hı.
İşte yüzüklerin nasıl yaratıldığını ve Sauron'un iktidarı nasıl ele geçirdiğini anlattı.
Evet, bir de Sauron'un kim olduğunu öğrendik. Sanıyorum hani dizinin bu ilk sezonu boyunca en çok merak ettiğimiz şey hani buydu. Ee, bir sürü kişinin beklediği Stranger'dan çıkmadı Sauron. Ben çok emindim Stranger'dan çıkmayacağını açıkçası. Onun böyle içindeki iyiliği tercih edeceğinin bence sinyallerini vermişti daha hani en baştan.
Hı.
Tabii twistlere açığız her zaman ama ben nedense ona bir inanmıştım. Özellikle bu e, Hobbit Nora'yla olan ilişkisinden ötürü. Bakalım yani ben izleyeceğim ikinci sezonu da ama açıkçası yani sezonun sonuna doğru benim heyecanım iyice dindi. Böyle birazcık izlemek zorunda hissettiğim için kendimi izledim. Çok da keyif alamadım. Son iki bölüm biraz daha yükseldim ama o da dediğim gibi kendi kendime böyle zorladım. Yani böyle hissedeyim diye. Yani bitince de bir rahatladım, tamam dedim. Mesela asla onunla ilgili House of the Dragon'la ilgili heyecanım, ikinci sezon bir an önce gelsin heyecanına sahip değilim.
Ya şöyle, Rings of Power'la ilgili büyük beklentiler içindeydik tabii ki ve öyle olmamız da çok normal. Çünkü madem ki sen yani bir Lord of the Rings hikayesi anlatacaksın, o cesareti gösteriyorsun, milyonlarca da dolar harcanıyor. E o zaman şahane bir şey anlatman lazım.
Hı hı.
O yüzden beklentimiz yüksekti zaten.
Hı. Evet, evet.
E, çok güçlü başladı ama ondan sonra kendini kaybetti ve üç, dört, beşinci bölümlerde ben yani özellikle dedim ki ya niye izliyorum ben bunu dedim kendi kendime.
Evet. Koptuk gittik değil mi? Evet, evet. Biriktirdim ya.
Hmm.
Biriktirmek ne demek yani? Orada böyle dört bölüm falan beni bekledi hani izlemem için.
Hmm.
Sıktı.
Ya son derece hantal diyaloglar vardı. Bir de Galadriel, yani yüzyıllardır hayattasın yani. Ben biraz daha böyle akıllı, bilge karakter beklerdim ama yok yani bayağı bildiğin sinirli, böyle dürtülerine göre karar veren yani.
Evet, yani yaşadıkları da altını doldurmadı o yüzyıllardır hayatta olmasının falan. Hani en son bir işte kocasını da kaybetmiş olduğunu öğrendik. Hani onu bilmiyorduk. Orada böyle küçük bir sürpriz oldu. Sadece abisini öldüğünü düşünüyorduk. Hani sadece da ben belki kaçırmıştım o bilgiyi, bilmiyorum.
Hı hı. Yo, ben de senin gibi.
Değil mi? O böyle bir sürpriz de orada.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ha dedik, tamam bu kadın gerçekten hani acıların kadını.
Ama yani işte farını sürmekten de geri kalmadı yani. Evet.
Kalmadı ama ya bence işte burada böyle süslü ve parlak görüntüler sunacağım diye hikayeyi anlatmaktan uzaklaşmışlar.
Evet.
Onunla ilgili en büyük sorunumuz buydu aslında.
Evet. Evet, bence de, bence de. Çok yayılmışlar. Yani keşke biraz daha küçük bir yerden girselerdi. Belki birkaç bölüm sadece atıyorum iki üç karakterin üzerinden hani girip ondan sonra biraz daha genişleselerdi. Bilmiyorum, bir yolu bulunabilirdi ama bu feedbackleri duyup belki ikinci sezonda biraz daha böyle izleyiciyi ve özellikle Lord of the Rings hayran kitlesini memnun edecek bir yol çizerler kendilerine. O zaman buradan Old Man'e geçelim mi Defne? Ben onu hala izlemedim.
Hı hı.
Defne seyretti Old Man'i.
İzledim.
Önce böyle bir ortamlar dizisiydi, sonra Disney'e geldi. Jeff Bridges benim çok sevdiğim bir aktör. O yüzden hani beni kendine o anlamda çok çeken bir dizi. Fakat konusu çok heyecanlandırmadı. Ben bu C I A, Orta Doğu, hani Amerika'nın böyle doğru şeyi yapıp aslında yanlış şeyi yapıyor olduğunun ve bunun sürekli reklamını yapma hikayelerinden birazcık sıkıldım. Homeland başta olmak üzere bize bunları sürekli kakaladılar bu dizileri. Güzel başlayan, heyecanlı başlayan, sonra sıkan projelere döndüler. Ama Old Man hani hala böyle merak ediyorum. Bakalım Defne beni ikna edebilecek misin izlemeye?
Aslında Old Man'i izleme sebebim Jeff Bridges benim de. Çünkü senin de söylediğin gibi o kadar iyi bildiğimiz ve defalarca izlediğimiz bir hikaye ki orada çok uzun uzun anlatılacak bir şey yok ama özetleyeyim ne var ne yok.
Hmm.
Bir ajan dizisi bu. Disney Plus'ta yayınlanıyor. yedi bölümlük. Burada Jeff Bridges hareketli günlerini geride bırakmış, artık sade hayat yaşamayı tercih eden ve izini de kaybettirmiş bir eski C I A ajanı Dan Chase rolünde. Teşkilatla bağlantısını kopartmış. Peşine ama bir suikastçı düşüyor. Böylece geçmişin muhasebesini yapmak zorunda kalıyor.
Hmm.
Ve bu hesaplaşma tabii ki en yakınlarını da <laughs> kapsamakta. Bu aslında bir çok satan romandan uyarlama, işte Thomas Perry'nin romanından uyarlama ama gittikçe daha duygusallaşıyor dizi. Günahlar su yüzüne çıkıyor. Dan işte uzak diyarlarda devlet adına yürütülen karanlık işleri öğreniyor. Resmi kayıtlar silinse bile hatıralar yerli yerinde. Bir de şey var, eski arkadaşı, yeni düşmanı F B I ajanı Harold Harper olarak John Lithgow var. Bir Jeff Bridges dizisi olarak bakmanızı öneririm ben.
Evet, sen tamamını seyrettin değil mi bu arada? Evet.
İzledim, evet.
Memnun etti mi sonuç olarak? Hani hikaye memnun etti mi seni?
Jeff Bridges beni çok memnun etti.
<laughs> Çok politik bir cevap geliyor Defne'den. Evet, o zaman bir sonraki dizimize <laughs> geçiyoruz diyelim. Peki. O zaman Cahil Periler diyelim mi?
Ah evet, çünkü ben izlemedim ve senden dinlemeyi çok istiyorum.
Ya filmi çok seviyorum. Sen, senin de sevdiğin bir filmidir.
Evet, evet, evet.
Yani benim Hamam'ı da çok sevmiştim ama böyle Cahil Periler hani yetişkinliğe daha yakın olduğum bir yaşta en çok sevdiğim gerçekten Ferzan Özpetek filmlerinden biri. iki bin birde çıkmıştı. Dizinin de çekildiğini duyduğum zaman açıkçası ilk düşüncem hani neden? Çünkü zaten çok güzel bir film var ortada. Güzel başlayan, güzel biten, şahane karakterler, şahane böyle bayağı yıldızlar yaratan bir filmdi bu arada. Başta Stefano Accorsi olmak üzere. Gerçekten hani gereksiz bulmuştum ama hayır, diziyi seyrettiğim zaman hiç de gereksiz olmadığına, özellikle yönetmenin hani böyle girmek istediği başka hikayelere girme şansı bulduğuna, bulduğunu gözlemledim hani diyeyim. Özellikle yan karakterlerle ilgili onların hikayelerini birazcık daha deşme şansı yakalamış, elinde daha fazla vakit olduğu için. Ben aynı duygusallıkla gerçekten baştan sona diziyi bayağı böyle bir günde bitirdim. Bir tane belki hani eleştirim olabilir hani konuyla ilgili. O da hani böyle müzik kullanımı. Orada birazcık böyle Sezen Aksu konusunda bir aşırıya kaçılmışlık var. Bir de çok tekrar var. Yani çok güzel müzikler var ama böyle atıyorum üçüncü bölümde dinlediğimiz bir şarkıyla işte final bölümünde yine dans ediyorlar aynı şarkıyla. Hani burada ben Ferzan Özpetek aslında çok hani yaratıcı, çok da güzel bir e, müzikolojisi <laughs> olan bir yönetmen. Bize çok güzel soundtrackler armağan etmiş birisi. Keşke birazcık daha hani Disney'in cüzdanını zorlasalardı diyorum. Keşke daha çok e, şarkının hakkını alsalardı. Oyuncu seçimlerini çok beğendim. Çok beğendim ben açıkçası. Yani böyle gerçekten çok çok duygusallaştığım bir sürü an oldu ve bayağı ağlaya ağlaya <laughs> seyrettim yani bazı sahneleri özellikle. Öyle tavsiye ediyorum çok yani Defne. Yani bir sürü insanda bu çekince var. Hani, evet.
Evet, bir fırsat da olmadı. Demek ki zaman yaratıp bir an evvel izlemeliyim.
Evet. Yani film varken niye dizi olsun? Birçok kişiye kendim bu cevabı verirken buldum şu geçtiğimiz günlerde çünkü. Hayır, dizide olsun, güzel olmuş çünkü.
Peki nereye geçelim şimdi?
Nereye geçeyim? Ya senin izlediklerinden benim yine izlemediğim ve çok merak ettiğim bir dizi var. Çünkü çok sevdiğim birisi oynuyor orada. Susan Sarandon ve Monarch.
Ha,
Ne diyorsun?
Monarch'a geçelim. Şimdi Monarch'ı nerede bulacaksınız? Oradan başlayayım. Ortamlarda bulacaksınız. Bu hiçbir yerde gösterilmiyor.
Ortam var. <laughs>
Şimdi ben bir sürü şey izliyorum. Bunlar arasında fena halde çöp olanlar var. <laughs> Ee, bambaşka dünyaları keşfettiğim, önemli soruları aklıma düşüren, başka ufuklar açtıranlar da var. Monarch'a gelince country müzik yapan bir aile hakkında gayet ucuz bir soap opera, bunu söylemeliyim. <laughs> Yani Nashville işte, ben de senin gibi Nashville'i çok severek izledim ve plak şirketi konulu olarak Empire'ı düşünün mesela.
Hı. Ben Empire'ı izlemedim ama evet.
Onun gibi işte.
Evet, evet.
Bunun country versiyonu ama yani o kadar hantal yazılmış <laughs> ve e, ve onların onların dahi kilometrelerce <laughs> gerisinden gelen bir dizi.
Çekilmiş ki. Of.
Çok kötü yazılmış bir senaryo var. Bunu anlatamam yani size. Ama kısaca özetleyeyim ben size. Susan Sarandon ve Trace Adkins, Dottie ve Albie Roman. Bunlar country müzik dünyasının örnekti.
Kral ve kraliçesi.
Evet, böyle İzzet Altınmeşe, Belkıs Akkale gibi <laughs> düşünün bunu. Ama Amerikalılar ve işte dizide evliler. Dottie ölmek üzere, işte çok hasta, mirasını, yani buna mirası derken işte plak şirketi şarkıları, o şarkıların hakları, legacy yani onu demeye çalışıyorum.
Legacy'si yani. Evet.
Var işte çocukları var, üç tane çocukları var. İşte imparatoriçe bunu kime bırakacak? Konu bu aslında.
Hmm.
Üç çocuğu var. Bunların ilki Nicky, bu Anna Friel. Bu böyle Shania Twain'i düşünün, onun tipini düşünün ama yeteneksize.
Hmm.
Ee, <laughs> bir de Gigi var.
<laughs>
Bu da Gossip'in solisti Beth Ditto işte. Şimdi onun da yani görüntüsü ve cinsel yönelimi annesinin e, tasvip ettiği yönde değil. Susan Sarandon çok mükemmeliyetçi bir kadını oynuyor. Fakat işte o do, şeyde Beth Ditto'da öyle bir yetenek ki diziyi o izletiyor zaten.
Değil mi? Evet.
Tabii tabii müthiş bir ses, müthiş bir performans.
Evet, evet. Susan Sarandon'dan sonra benim de beni de heyecanlandıran kişi Beth Ditto'ydu açıkçası dizide.
Bu yüzden izliyorum ben bunu.
Evet.
E, zaten Susan Sarandon hep bir topu gördüğünüz on dakika. Bir daha da görmüyorsun yani.
Öyle mi?
Evet evet yani öyle ve Beth Ditto'yu izliyorum ben yani.
Ne diyorsun? Hmm.
Ha bir de şey var, şirketin yöneticisi var işte Luke, o da Joshua Sass canlandırıyor onu da. Bundan sonrası çocuklar arası ben star olacağım, sen star olacaksın.
Hmm.
E, yolumdan çekil kapışması. İşte yok e, rodeo'da kim sahneye çıkacak?
Hmm. Ya bir çeşit Succession diyebilir miyiz o zaman biz buna?
Öyle ama yani mesela rodeo'da kim sahneye çıkacak?
<laughs>
Yani konu bu. İşte annemin şarkısını <laughs> kim söyleyecek? <laughs> Bu ama televizyon her zaman yüksek eserler sunmak zorunda olan bir mecra değil bence. Bakalım ne olacak, göreceğiz hep beraber.
Bakalım ne olacak? <laughs> Göreceğiz. Peki o zaman ikimizin de heyecanla seyrettiği başka bir diziden bahsedelim mi? Yine bir yerli diziye geliyoruz. Yine derken aslında şimdi tabii Cahil Periler yerli bir dizi sayılmazdı.
Aa,
Dünyayla Benim Aramda. Ee, yine Disney Plus'ta izlediğimiz bir dizi bu. Disney Plus'ın ikinci orijinal yerli yapımı. Her hafta bir bölüm gösterilerek içinde olduğumuz bugünlerde finali de e, yayınlanmış durumda. İlk bölümü hatta biz Defne ile beraber ön gösterimde e, seyrettik.
birlikte izledik.
Eğlenceli bir izleyişti. Toplu olarak izlemek her zaman bir değişik bir şey hava katıyor olaylara. Ama ben sonra açıkçası biriktirme yolunu gittim. Sen birazcık izledin galiba, sonra biriktirdin.
Ben dün buraya gelmeden evvel e, <laughs> üç bölüm izledim. E,
Ben dün buraya gelmeden altı bölüm izledim Defne. altı.
hmm.
Tam tamına altı. Çok doluyum o yüzden Dünyayla Benim Aramdayla.
O zaman <laughs> o zaman senin bayağı söyleyeceklerin vardır.
<laughs>
Ee, şimdi Pınar Bulut'un senaryosu, yapım şirketi M F Yapım, yönetmen Hülya Gezer, bu bilgileri vereyim. Çok kısaca ne olduğunu özetleyelim. İlkin ve Tolga dört yıldır birlikte olan bir çift, ilişkileri de çıkmaza girmiş bir çift. Heyecanını yitirmiş bir çift. İlkin'i Demet Özdemir canlandırıyor. Bir moda dergisinin genel yayın yönetmeni. Başarılı, iyi kazanan bir kadın bu. Tolga, o da Buğra Gülsoy, erkek arkadaşı. O da e, A dizilerinde oynamaktan fenalık geçiren <laughs> ve kendini kapana kısılmış hisseden bir aktör. Giderek böyle ilişkisinin tavsadığını ve sevgilisinin kendisinden uzaklaştığını gören İlkin, iş yerinde çalışma arkadaşı Zerrin Tekindor'un tavsiyesine uyarak sosyal medya hesabı açıyor. Bir sahte sosyal medya hesabı açıyor ve Tolga ile yazışmaya başlıyor. Bu sanal biçimde de olsa aralarında bir iletişim kurulmasını sağlıyor. Ve aslında bir nevi heyecan da getiriyor değil mi ilişkilerine?
Evet, evet, evet. Bir yeni bir nefes getiriyor diyelim. Fakat işte daha sonra bu isimsiz, yani isimli Berlin isimli sosyal medya hesabına bir de çehre kazandırmaya karar veriyor. Çünkü durum buraya gidiyor artık, gerçek hayatta tanışalım aşamasına geliniyor. Orada da işte bir asistan kız olan Sinem devreye giriyor. Sinem'i kim canlandırıyor?
Hafsanur Çan- Sancaktutan.
Hafsanur Sancaktutan.
Hemen bölebilir miyim? Bir şey sormak istiyorum.
Tabii tabii. Evet.
Berlin adıyla ilgili.
Ben, bu çok ilginç bir tercih değil mi? Yani bir Netflix dizisi olan Casa de Papel, Papel'den esinlenen Berlin ismini koyması.
Öyle mi? Yoksa o çevrelerin favori seyahat <laughs> noktası olarak Berlin'e mi atıfta bulunuyor?
Bilmiyorum.
Nedir yani o?
Belki de diziyi önce Netflix'e vereceklerdi, sonra Disney'e vermeye karar verdiler. <laughs> Ama Berlin'de bilmiyorum, ben Casa de Papel'in hani popülerliğinden çıkan bir şey olarak, hani özellikle bir kızın ismini Berlin koyması orada ya da Okan Bayülgen ya da Hilton ailesi diye kendi kendime bazı espriler yaptım yani ben de, biliyorsunuz Okan Bayülgen'in kızının adı da İstanbul. Öyle bir şey olabilir. Şehir isimleri konuluyor çocuklara sonuçta.
Neticede Hafsanur Sancaktutan'ın canlandırdığı stajyer Sinem'i bu fake e, hesabın yüzü olarak memur ediyor. Tabii olaylar raydan çıkıyor çünkü eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürüyor değil mi? Yani e, özetle. Tolga Sinem'e adım adım yaklaşıyor. Yani benim burada gördüğüm ki zaten Hülya Gezer reklam filmlerine çok e, bakarak oradan çok beslenerek çekmiş ve estetiği de öyle dizinin.
Hı hı, hı hı.
Bol miktarda köpüklü banyolar, pırlar, pırlanta yüzükler, saten, saten elbiseler.
Hı. Şampanyalar. Evet.
<laughs> Bunları görüyoruz aslında.
Evet, biraz Arap bir estetik açıkçası. Oryantal bir hava sezinledim. O, yani benim gardırobumda yer almayacak bir sürü parçayla dolu Demet Özdemir'in gardırobu.
Ben de kostümlerle ilgili sana katılıyorum. Çünkü ben hiç bu kadar zevksiz tercihleri olan bir moda editörü görmedim hayatımda. Tabii öyle mi?
Ben gördüm Defne ama hayır, çoğunluk değil asla yani tabii ki.
Demet Özdemir'in oyunculuğunu nasıl buldun?
Çok beğendim. Ben çok beğendim. Dizideki en tutarlı, en böyle ayakları yere basan, en böyle baştan sona beni ikna eden kişi Demet Özdemir oldu. Ee, ben bayağı beğendim. Hafsanur Sancaktutan'ı da beğendim.
Hı hı.
Onu da rolüne çok yakıştırdım. Çok güzel bir kız bence bu arada.
Evet.
Ee, yani yeni nesil oyuncular arasında böyle en hani gözümüzü üstünde tutmamız gereken kişilerden olduğunu düşünüyorum.
Zerrin Tekindor'a gelmek istiyorum. Şimdi o sürekli e, lanlı lunlu konuşması, modellerin ardından böyle yani salyaları akarak bakması.
İşte ben de korktum gelmekten Defne. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Onlar aslında bir e,
Çok geride kalmadı mı bunlar ya? Bu kadın tipi artık yani.
bu kadın tipi bir kere moda endüstrisinde karar verici konumda bir tiple örtüşmüyor. Yani bir ev hanımı olsaydı <laughs> ve bir anda kendini böyle modellerin içerisinde bulsaydı bu tavrı ben anlayabilirdim.
Evet. Sen zaten buradasın, bu dünyadasın. Yani orada üstü çıplak yürüyen modeller seni bu kadar heyecanlandırmamalı gerçekten. Ben bir de isterdim ki mesela eşcinsel olsun Zerrin Tekindor karakteri. Çok tatlı bir dokunuş olurdu ama işte hala ülkemizde bunlardan kaçınılıyor.
İlginç bir şekilde fakat bütün bu söylediklerimi bir kenara koyacak olursanız ben merakla izledim diziyi.
Evet. Ben de. Ben de. Bayağı, bayağı, bayağı.
Değil mi?
Ya çok şey, çok renkli, çok güzel bir dünya yaratılmış bir kere. Yani şıkır şıkır akan da bir dizi. Ben hani senaryodan da memnunum açıkçası. Yani kendi içinde Aa, ben öyle yapmazdım, ben şöyle yapardım ya da bu tutarsız diyebileceğimiz bazı şeyler var ama bunlar yaşanıyor. Orada mesela Demet Özdemir'in, yani İlkin karakterinin şey tavrı çok hoşuma gitti. Sinem'e sen artık bundan sonra ne yapmak istersen onu yapmakta özgürsün. Hani o ikisini böyle bir çığ gibi büyüyen birbirlerine itmesinden sonra nerede durması gerektiğini çok iyi bilen bir tavır sergiledi. O beni şaşırttı. Ben onu beklemiyordum. Yani bunu derken tabii ki kalbinden bu geçmiyor. Ama bunu demek zorunda olduğu bir noktaya getirdi hikayeyi. Sonunda da gerçekten oldu zaten bütün bunlar. Kaçınılmaz son. <laughs>
Şimdi bütün bu konuşmaları bu arada son bölümü izlemeden yapıyoruz.
Evet, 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 evet.
Onu da söylemek isterim. Bakalım ne olacak, nasıl bitecek?
Evet. Bu sene izlediğimiz bir yerli dizi daha vardı. Ben şimdi bir, bir anda bir ona döndüm Defne. Kuş Uçuşu. Birce Akalay'ın başrolünde oynadığı.
Netflix.
Netflix dizisiydi hani o da. Bence Dünyayla Benim Aramda ondan bir tık daha iyi bir dizi.
Evet.
Fakat Birce Akalay karakteri de Demet Özdemir karakteri de ikisinin de oyunculukları da benim yani bu sene beğendiğim iki oyunculuk oldu. Bunu bir hatırlattı bana, onun bir altını çizmek istedim. Ne diyorsun?
Evet, çünkü e,
Yani iki tane böyle güçlü ve hani ne yaptığının farkında olan kadın izledik biz bu dizilerde. Bu tarafıyla hoşuma gitti.
güçlü ve hayatında bir karar verme mecburiyetinde bırakılmış kriz içerisinde iki kadın karakter izledik.
Evet, evet.
O anlamda da ilginç.
Kuş Uçuşu'nda biraz daha böyle kariyerine olan saldırıları def etmeye çalışan bir kadın izliyorduk. Burada tamamen özel hayatıyla hani iç, iç içe olan, hani özel hayatıyla uğraşan hani bir kadın, orada ayakta kalmaya çalışan bir kadın izliyoruz. Demet Özdemir'in canlandırdığı ilkinde. Ee, öyle ama bana anımsattı yani bu iki dizi birbirini birazcık bu anlamda. O zaman e, bir puanlama yapalım mı? Gerçi bunları birbiriyle e, bir, yani o zaman soruyorum sana.
Ha? Hadi yapalım. Sor.
House of the Dragon.
House of the Dragon.
Gerçi biz verdik House of the Dragon Rings of Power'a puanlarımızı. Şimdi ne puan vermiştik diye düşündüm. Yanlış şeyler söylemeyelim tabii.
House of the Dragon dokuz.
dokuz. Ben de dokuz veriyorum.
Hı hı.
Yani sezon finalleri itibariyle böyle. Rings of Power.
yedi.
altı. Ben galiba düşürdüm puanımı.
<laughs> Sıfırcı Neriman gibiyiz şu anda.
Sıfırcı Neriman gibiyiz.
Ama, ama böyle.
Aynen. Ee, Monarch. <laughs> Gerçi sen <laughs> verdin bayağı puanı buna ama.
Monarch dört. Yani bu da iyi bir insan olduğum için.
Dört. <laughs> Tamam, ben Monarch'a bir puan veremiyorum.
Ama seviyorum, o ayrı.
Aynı şekilde Old Man'e de veremeyeceğim. Defne verecek. Evet Defne.
Old Man altı.
Sırası. altı.
Cahil Periler.
Cahil Perilere puanım yedi. Ya niye yedi verdim şimdi bu kadar sevdiğimi söyleyip?
<laughs> Evet, izah eder misin?
Niye izah, niye böyle oldu? Ya böyle ha, yani hazıra konmasından belki. Yani bildik yani ya bilmiyorum ya, hazıra kondu da denmez. Sonuçta zaten Ferzan Özpetek'in eseri. Hadi sekiz vereyim mi o zaman ya? yediyi değiştireyim mi? Bilmiyorum. yedi.
Okey. Dünyayla Benim Aramda ne veriyoruz ona?
<laughs> Çok zor.
Hmm. Altı veriyorum ben.
Ben de altı veriyorum. Ben de altı veriyorum.
Sizin puanınız ne? Söylerseniz çok seviniriz.
Gerçekten çok merakla bekliyorum puanlarınızı ya. Evet.
Bize yazın Instagram'dan, ister Gmail adresimizden televizyon çocukları podcast at gmail nokta com, isterseniz TikTok'tan siz de puanlarınızı verip bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz.
Televizyon çocuk. Aynen bekliyoruz. Çok.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere bir sonraki yayında. Bay bay.